Kusura bakmayın hanımefendi. Birinci dereceden yakını değilseniz şüpheliyi göremezsiniz.
Bakın anlamıyorsunuz. Ben onun ablasıyım. Yani ablası sayılırım. Sadece doktor değilim yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın şu anda en çok bana ihtiyacı var. Onu görmem lazım lütfen. Bir istisna olsa.
Benim başım derde girer ama.
Ben bütün sorumluluğu alıyorum. Bakın kardeşim yerinde diyorum. Sizin de kardeşiniz vardır. Kendinizi benim yerime koyun. Onu görmem lazım lütfen.
Tamam, bir soralım bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Heh, geldin mi?
Geldim abiciğim.
Serum bitmiş de ben hemşirelere haber vereyim.
Sen söylemiştin anne. Öldürecek kadar nefret ediyor demiştin. Bu da başlangıç demiştin. İnanmadım. Ben sana inanmadım anne. Ama gerçeği öğrendim. Belki yanında olsam bunların hiçbiri olmayacaktı. Hata yaptım anne. Hata yaptım ben. Yine hata yaptım. Affet beni anne. Affet. Anne. Gel gel.
Uyandı mı?
Gel.
Anneciğim. Kızım, iyi misin?
İyiyim.
Bak, bak biz buradayız. Yanındayız. Bundan sonra hep yanında olacağım, tamam mı? Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Bak, bitti. Bitti, o kabus günler geride kaldı. Nedim'in suçlu olduğu da kanıtlandı. Bundan sonra herkes sana inanacak. Hepimiz yanında olacağız. Kızım.
Buyurun hanımefendi. Lütfen kısa tutalım.
Tamam. Nedim, iyi misin?
Sence?
Sana geçecek, bitecek, çıkacaksın demek isterdim ama diyemiyorum. Bütün deliller aleyhinde Nedim.
Sen de inandın yani.
Asla. Ben seni tanıyorum. Seni en iyi ben tanıyorum. Bir an olsun şüpheye düşmedim, sorgulamadım. Sen böyle bir şeyi asla yapmazsın biliyorum.
Ama amcam inandı biliyor musun? Benim yaptığıma inandı. Amca. Şu hayatta beni gerçekten sevdiğine inandığım tek insan benim suçlu olduğumu düşünüyor.
Hayal kırıklığını anlayabiliyorum. Ama bence amcanı biraz fazla büyütüyorsun gözünde. Tamam. Tamam. Sana kol kanat gerdi. İyileşmen için elinden geleni yaptı. Bunu en iyi ben biliyorum. Ama hiçbir şeyi görmedi Nedim. İçinde bulunduğun cehennemi fark etmedi. Ya da bilmiyorum. Belki de başını çevirdi. Bak, belli ki Şeniz sana tezgah kurmuş. Herkesi inandırıp yanına çekmeye çalışıyor. Yapar Nedim, sen de biliyorsun. Yapar.
Yapar.
Şimdi, eğer istersen sana tanıklık ederim. Sadece bildiklerimi söylesem bile yeter. Nefsi müdafadan kurtulursun.
Benimle neden bu kadar ilgileniyorsun?
Çünkü ben sadece sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben buraya senin doktorun olarak gelmedim dedim. Sana daha önce de söylemiştim. Ben senin ablan sayılırım. Neler yaşadığını en iyi ben bilirim dedim. Bu yüzden ne olursun izin ver seni kurtarayım. İzin ver elimden geleni yapayım. İzin ver.
Gerek yok. Bundan sonra ne gerekiyorsa kendim yapacağım. Madem ki amcam bana inanmak istemedi, Şeniz'i seçti, kendi bilir.
Buyurun hanımefendi. Lütfen çıkalım.
Onu öyle bir sıkıştıracağım ki düşmanıyla işbirliği yapmak zorunda kalacak. Daha dur. Yeni başlıyoruz.
Şşş. Baksana bana sen. Ne işin var senin burada?
Pardon.
Diyorum ki, ne ayaksın sen doktor? Amacın ne? Neyin peşindesin sen?
Ne demek şimdi bu?
Göze batıyorsun demek. Özellikle de benim gözüme batıyorsun demek. Seni ilgilendirmeyen aile meselesine gereksiz yere burnunu sokuyorsun demek. Ya çok iyi kalpli bir kızsın diyeceğim ki bu seçeneği hemen burada eledim. Ya da gizli bir niyetin var senin Oya. Hanım,
Nedim benim hastam. Ben sadece ona destek olmaya geldim. Ceren. Hanım.
yersen diyorsun.
Şu üslubu bir toplasak diyorum. Bu saçmalıklara ayıracak vaktim yok diyorum. Diyorum ki herkes işine baksın.
Sende bir şeyler var ama yakında hepimiz öğreneceğiz.
Bu kız başıma bela olacak.
Kim?
Boş ver, hadi gidelim.
Görüşme nasıl geçti? Anlattın mı gerçeği Nedim'e?
Henüz değil. Onun da zamanı gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.